Selam arkadaşlar. İlk defa bir podcast yayını yapmayı deniyorum. Bu yayınlarda şu şekilde olacak. Biraz daha normal videoların dışında biraz daha anlamsal tartışmalar yapmaya çalışacağız. Bazı şeylere biraz daha düşünsel olarak, felsefi olarak falan bakmaya çalışacağız. Bu podcast'in konusunu da ben birazcık Matrix'in felsefesi üzerine ayırmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten Matrix'in felsefesi sadece bir filmde size gösterilenden ibaret değil. Onun arkasında belli başlı bazı göndermeler, bazı çeşitli şekillerde fikir yürütmelerin olduğunu da görüyoruz. Matrix'in ilk felsefesiyle ilgili konuşacak olursak en temelde aslında bu durum gidip Platon'a dayanıyor. Platon'da şöyle bir durum var. Platon bize mağara alegorisi dediği bir şeyle bu durumu açıklıyor. Zaten bunun videosunu çekmiştim daha önce. Mağara alegorisi ise şu şekilde. Üç tane eleman, yani üç tane insan mağarada elleri çıkışa ters bir şekilde kelepçeli ve sadece mağara duvarını görüyorlar. Ve bu duvardan kendilerine yansıyan gölgelerin aslında gerçek hayatın kendisini oluşturduğunu düşünüyorlar. Tabii aslında böyle bir durum gerçek değil. Bu durum gerçek değil. Fakat daha sonra birisi aralarından kurtulup ve dışarı dünyaya gidiyor. Dış dünyada ise gerçek dünyayı görüyor ve gerçek dünyayla karşılaşınca gelip diğerlerine de, diğer ikisine de gerçek dünyayı anlatmak istiyor. Ama diğer ikisi kendi dünya tasavvurlarını zaten zihinlerinde oluşturdukları için üçüncü dışarıya giden elemanı dışlıyorlar. İşte böyle bir alegoriyle karşınızdayım. Daha doğrusu Platon bu şekilde bir alegoriyle bizim karşımızda. Peki Platon bunun üzerine nasıl bir felsefe inşa, inşa etmiş? Aslında inşa ettiği felsefe, belki eğer felsefeyle ilgilenenleriniz varsa duymuştur. İdealar üzerine bir felsefe inşa ediyor. Yani normalde günlük hayatta bizim karşılaştığımız her şeyin aslında bir yansıma olduğunu iddia ediyor. Yani bir şeyin yalnızca ona bakılarak üretilmiş bir taklidi gibi düşünün bunu. Her şeyin bir ideası vardır ve en zirvede de Tanrı veya iyilik diyebileceğimiz temel bir idea vardır. Yani burada aslında biz Platon'la Matrix'in temel felsefesiyle zaten karşılaşıyoruz. Çünkü her şeyin bir yansıma olduğu, asıl gerçek olanların farklı bir idealar dünyasının içerisinde olduğu fikri Matrix'in en temeldeki aslında her şeyin bir fanusun içerisinde geçtiği fakat gerçek dünyanın bunun dışında olduğu ile ilgili felsefesiyle son derece uyumlu. Fakat zamanı biraz daha ileriye saracağız. Burada çok önemli biriyle karşılaşıyoruz. Fransız düşünür Jean Baudrillard. Baudrillard'ın düşüncesi tam anlamıyla aslında Matrix'in temel felsefesini kurdu diyebiliriz. Çünkü filmin içerisinde bile hatta Baudrillard'a bir gönderme var. Filmin hemen başlangıç kısmında Neo'nun eline aldığı kitapta Simulacra yazıyor fark ettiyseniz. Simulacra zaten Baudrillard'ın yazdığı bir kitap. Baudrillard Bu Platoncu felsefenin, yani Platoncu bu düşünce tarzının farklı bir göndergeler dünyası üzerinde bize bir iz düşümünü. Bu iz düşümü ise şu şekilde: biz aslında imgeler aracılığıyla yaratılmış imajların dünyasında yaşıyoruz. Burada esas mesele ise imaj üstüne kilitleniyor. İmaj üstünden hareket ediyor daha doğrusu. Şimdi imajda ise şöyle bir durumdan bize bahsediyor. Her şeyin temelinde en başta gerçek bir imaj vardır. Yani bir kişinin, kişi üzerinden düşünebilirsiniz bunu. Bir kişinin size kendini en doğru biçimde, en gerçek olması gereken biçimde sunduğu imajı olarak düşünebilirsiniz bu durumu. Fakat daha sonrasında ise ortaya bir sahtelik çıkıyor. Yani bu sahteliği de şöyle düşünelim. Belki de o kişinin asıl kişiliği üstünden değil de kişiliğinin sizin zihninizdeki veya bir başka şey üzerindeki yansıması aslında o kişinin bir sahte imajı olarak karşımıza çıkıyor. İşte burada zaten gerçeklik ve sahtelik birbirleriyle karşıt pozisyonda duruyor. Fakat bir yerden sonra artık özellikle bu günümüz dünyasında, hatta günümüz dünyası bundan biraz daha ötedir. Günümüz bu gerçeğin ve sahteliğin birbirinden ayrıt edilemeyişi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii burada şöyle bir durum var. Artık sadece bunların ayrıt edilemeyişi esas mesele değil. Esas mesele artık bunların gerçek olan imajın sahte imaja bakarak kendini yeniden tasavvur etmesidir. Yani mesela sizin üzerinizde belli bir şekilde belli bir kitlenin, örnek vererek söylüyorum, size ait hissettiği, size özdeşleştirdiği karakter yapısı bir süre sonra sizin onlara bakarak gerçekten de o karakteri benimsemenize de biraz neden oluyor diyebiliriz. Aslında gerçek kimliğiniz belki de farklı. Belki de farklı bir biçimde kendinizi farklı bir gerçeklikle tasavvur ediyorsunuz. Ama dışarıdan size özdeşleştirilen, size ait hissettirilen kimlik bu defa sahte kimlik olarak gerçeğin yerini almaya başlıyor. Ve biz burada ne ile karşılaşıyoruz? Gerçek ve sahte olanın artık ne olduğunun bir öneminin kalmadığıyla karşılaşıyoruz. Yani isterseniz gerçeği taklit edin, isterseniz sahteyi taklit edin. Her türlü ortada olan şey aslında bir taklidin kendisi oluyor artık. İşte BAUDRİLLARD bu durumu bize hiper gerçeklik olarak tanıtıyor. Yani artık gerçek ve sahtenin hem ayrıt edilemediği hem de aslında ayrıt edilip edilmemesinin te- pek de bir öneminin kalmadığı bir gerçeklik durumu veya bir dönemsel durum olarak biz bu durumla karşılaşıyoruz. Şimdi aslında bugüne biraz bu durumu yoracak olursak BAUDRİLLARD aslında çok önemli bir noktayı yakalamış diyebiliriz. Hatta belki de sosyal medyanın temel kökünü, temel felsefi kökünü de yakalamış diyebiliriz. Konumuz MATRİX olabilir.
Konumuz MATRİX olabilir ama aslında MATRİX bir şeyin direkt dışa vurumcu ekspresyonist olarak gözümüzün önüne sokulmuş bir biçimi. Yani aslında o tarz bir dünya olmasa bile ne yine de biz bir tür zihinlerdeki simülasyonun içerisinde, zihinlerdeki farklı bir hiper gerçeklik durumunun içerisinde yaşıyor olabiliriz ki yaşıyoruz da aslında. Şimdi sosyal medya demişken sosyal medyanın temelindeki köke bir bakmamız gerekiyor. İnternet ilk oluştuğu zaman esas amaç neydi? Yani aslında yapılmak istenen şey neydi? Bilginin tüm kitleye yayılması. Fakat bilginin tüm kitleye yayılması ile tezat oluşturan bir durum vardı ki internetin ilk üreticilerinin o durumdan bir şekilde gelir de elde etmesi gerekiyordu. Ve bu defa işin içerisine farklı gelir elde ediciler olarak sosyal medya platformları çıkmaya başladı. Bu platformlar en sonunda nihayetinde ne yaptı? İlk olarak özgün bazı postlar, özgün bazı içerikler buralarda üretilmeye başlandı. Fakat daha sonrasında ise artık içeriğin ne olup olmadığının pek de bir önemi, yani burada ise artık taklit postların ve taklit postların sonucunda ise taklit olan imajların ve taklit olan karakterlerin ortaya çıktığını görüyoruz. Artık sosyal medyada tam anlamıyla gerçeğin ve sahtenin ne olduğu hiçbir şekilde tespit edilemeyecek bir boyuta gelmiş durumda. Yani burada da aslında biz Jean Baudrillard'ın gerçekten de önemli bir noktayı yakaladığını görüyoruz. Hiper gerçeklik aslında şu an içerisinde yaşadığımız bir gerçeklik. Yani Matrix'teki absürt bir şekilde gösterilen o simülasyon aslında şu an bizim zihinlerde ve internette yaşadığımız simülasyonun ta kendisi aslında. Tabii artık benim şahsi görüşüm olarak biz artık hiper gerçeklik durumunun içerisinden de geçerek daha üst bir boyutta, daha üst bir hiper gerçeklikte, yani post ötesi hiper gerçeklikte yaşıyoruz diye düşünüyorum. Bunu da neye dayandırıyorum? Aslında şöyle bir şeye dayandırıyorum. Hiper gerçeklik en başta neydi? Bir imajın, gerçek bir imajın, sahte bir imajının ortaya çıkması ve daha sonrasında sahte imajın bu defa sahteliğe bakarak kendini tekrar yeniden tasavvur etmesiydi. Yani gerçek imajın sahteye bakarak kendini yeniden tasavvur etmesiydi. Ama artık neyle karşılaşıyoruz? Sahte bir imaj oluşmuş ve oluşacak olan yeni imaj gerçeğin kopyasından değil de direkt sahtenin kopyasından, sahte üzerinden yeniden bir üretim yapıyor. Ve burada da artık post ötesi, yani gerçeğe aslında hiç gerek kalmamış, sadece sahteler üzerinden ilerleyen bir imaj dünyasıyla karşılaşıyoruz. Bu durum aslında en çok şurada benim aklıma gelmişti. Geçenlerde Barış Özcan'ın yayınladığı bir video vardı rüyalarla ilgili. Ve orada bir tür simülasyonla bizi karşılaştırdı. Daha doğrusu üç boyutlu V R bir görüntüyle ve bu görüntü aslında Bir ressamın direkt kendi tablosundan değil de replikasından uyarlanarak yapılmış üç boyutlu bir görüntü. Yani işte burada tam da biz bu durum ile karşılaşıyoruz aslında. Artık gerçek olanın önemi yok. Gerçekten üretilen sahte üzerinden yeniden bir sahte üretim yapılabiliyor ve artık sahteler dünyasında, tabii bu bir hakaret değil kesinlikle, bu yalnızca bir durum tespiti. Artık sahteler dünyası içerisinde kendi gerçekliğimizi inşa edebiliyoruz. Tabii burada da esas gerçeğin, yani her şeyin temelindeki gerçeğin ne olduğu artık son derece önemsiz ve son derece muğlaklaşmış bir durumda. Şimdi buradan tekrar eski dönemlere bir dönelim. Ne diyordu Descartes? Düşünüyorum, o halde varım. Peki düşünmek gerçekten varlığın temeli mi? Yani şöyle düşünün. Bir yerlerde esas gerçeklik diyebileceğimiz bir gerçeklikte sadece zihinsel formlarınızın ve düşünme yeteneğinizin var olabileceği bir durumun içerisinde olsanız ve o durumun içerisinde size aslında şu an yaşadığımız evreni yaşatıyor olsalar, şu an yaşadığımız hayatı simülasyon olarak yaşatıyor olsalar, o zaman gerçekten uyanabileceğiniz bir bedeniniz olmamasına rağmen yalnızca düşünmeniz sizin var olduğunuzu gösterir mi? Fark ederseniz bu podcast'in içerisinde konu MATRİX olmasına rağmen neredeyse hiçbir şekilde Matrix'ten bahsetmedik. O halde bu düşünce deneyini, daha doğrusu bu düşünce serüvenini diyelim, sizlerle Matrix'ten bir alıntı yaparak bitirelim isterseniz. Neo, Morpheus'la karşılaştığı zaman Morpheus onu bir rüyanın içerisine sokuyor ve hiç gerçek olduğundan kesinlikle emin olduğun bir rüyayı yaşadın mı diyor. Ve orada ise en, ve orada ise en sonunda Neo'ya bir teklifte bulunuyor. Elinde iki tane hapı gösteriyor. Bunlardan bir tanesini alırsan tekrar simülasyon dünyasına devam edersin. Eğer diğerini alırsan bu defa uyanır, gerçek dünyanın içerisinde gerçek bir mücadelenin içerisine girişirsin diyor. Ve Neo orada gerçek dünyaya e, ulaşabileceği hapı tercih ediyor. Peki işte burada tam bu noktada size zihinleri karıştıracak farklı bir soru yöneltmek istiyorum. Sizce o alınan hap gerçekten de Neo'yu gerçek dünyaya mı uyandırdı? Yoksa aslında Neo o hapı değil de tekrar uyumak istediği hapı seçti. Fakat uyumak istediği hapın ona yeni bir simülasyon yaratmasıyla beraber aslında tekrar fanusun, yani simülasyon dünyasının içerisine geri mi döndü? Ama bunun farkında değil mi acaba?